alpoootv kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Adana Demirspor Beşiktaş maçını izliyoruz. Baba Kartal hazır. Baba Kartal her yerinde zaten.
Hazırız da.
Hazır.
Bir maç izleyelim şu Beşiktaş'ı. Şöyle adam bir maç izleyelim bugün ya.
Evet biliyorsunuz Beşiktaş bay değildi ama hükmen aldı ama maç oynamadı.
Yani. Evet.
Baba Kartal Beşiktaş'ı özledi. Aboubakar'ı özledi. Cenk Tosun'u özledi.
Evet.
Özledi. Dün de Galatasaray 2-0 kazandı. Şampiyon olmamıza son bir maç kaldı. Bir maç sonra şampiyonuz inşallah.
Evet.
İnşallah şampiyonuz. Beşiktaş'ın matematiksel olarak şampiyonluğu kalmadı baba.
Kalmadı, evet.
Evet ama ikincilik şansı var.
Ama ikincilik şansımız var. Evet.
Kazanırsa tamam. Fenerbahçe bir 3 puan da alacak falan filan. Ama bizde oynayacak. Yani bu
Hayır. Antalya'ya da Galatasaray'da puan kaybedeceğini düşünüyorum ben.
yani Fener işte öyle söyle aynen.
Evet.
Fener'in de puan kaybedeceğini düşünüyor.
Evet. Yani biz siz birinci, biz ikinci.
Biz babamı üzmeyiz. Zaten maça da gideceğim vlog. Geçen videoda da söyledim. Galatasaray videosunda da söylemiştim. Maça gideceğim, vlog çekeceğim. İnşallah Allah nasip ederse gideceğim. Güzel bir video çıkacağını düşünüyorum. Hemen bir skor tahmini baba. Daha maç başlamadı.
Skor.
Maç başlamadan hemen bir konuşalım.
Hayır. Hayır, hayır. Skor tahminine nazaran dün Galatasaray maçı vardı. Bir gün önce Fener maçı vardı. Bugün maç da izleyeceğiz.
Evet.
Gol de izleyeceğiz yani.
Ben de bol bol gollü düşünüyorum.
Yani niye bu takım buralarda niye geç kaldık diyeceğiz yani, anladın mı?
Evet evet. Yani niye bu oyuncular ya da bu hoca erken getirilmedi, geç getirildiğinin pişmanlığı yaşayacak zaten.
O yüzden evet, evet, evet. Ama şunu söyleyeyim. Bol gollü bir maç izleyeceğiz. Ama Beşiktaş benim kanımca 4-2 ve 4-3 alabilir.
4-3. Ben de bol gol diyorum ve Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum.
Evet.
3-2 Beşiktaş alır baba.
Ben yani belki yanılırız yani, bak bugün bu maçta 6-7 gol de olabilir yani toplam.
Bence 3-2 Beşiktaş alacak.
Bugün gollü maç ben öyle sezinledim.
Evet. Aynen.
Kalben yani öyle 2-1, 1-0, 2-0 öyle bir maç olacağını düşünmüyorum. Yani o yüzden biz bugün kazandık mı?
İkinci olma puan kaybetmesi mi?
Fener'in hükmeni mükmeni değil. Fener'in iki maçı var zannedersem.
Evet, iki maçı kaldı.
Yani onlar Antalya'da puan kaybedecek. Galatasaray'da puan kaybedecek. Biz kazanmaya devam edeceğiz. Kalben söylüyorum. Güzel bir maç izlenecek bugün.
Evet. Güzel maç izleyelim.
Yani
Ya oyun çok durmasın. Bol pozisyonlu, oyunun çok durmadığı, bol gollü bir maç diliyorum. İnşallah öyle maç izleriz.
evet. Ben bugün Aboubakar'ın yanındayım.
Dün bu sefer mahcup etmez seni baba.
Yani ben Aboubakar golleri atar, biz de bakar.
Bu sefer mahcup etmeyecek gibi.
Bu arada dünkü maçta da arkadaşlar yorumlar gelmeye devam ediyor. 6000 üstünde izlendik. Yorumlarınız çok kıymetli. Abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayalım. Cansınız. Çok güzel yorumlar geliyor. Hepsini babama, anneme, abime hepsini okuyorum. Çok güzel yorumlar geliyor ve bunlar bizi mutlu ediyor. İyi ki varsınız. Bu işe yeni başladık ama babamla. Eskiden geçen seneden bir pandemi döneminde bir iki video yapmıştık da teknik aksaklıklardan dolayı yapamıyorduk.
Evet. Evet.
Şimdi başladık, devam ediyoruz. Şu an güzel gidiyor.
İnşallah hayırlısı.
Aboneler geliyor yavaş yavaş.
Hayırlısıyla.
Ama abone olmayı unutmayın hani. Abone olun. Cansınız. Bu arada
Başarmak başlamaktır.
aynen.
Biz başarmak için başladık. Her yol hadi hayırlısı.
Maç başladı.
Güzel bir maç olsun.
İyi olan kazansın.
Evet, iyi oynayan kazansın.
Aynen.
Bizim şeyimiz bu.
Ama Adana Demir'de unutmayalım. Adana Demirspor'da son haftalarda gerçekten çok işte oynadığı bütün maçlar full gol, bol gollü geçiyor yani.
Evet, evet. Ben de o yüzden dedim zaten. Yani bize biraz gol atmak zor da şu sıralar. Yani bakalım. Yanılmam inşallah. Beşiktaş'a yakışır bir şekilde. Hadi oğlum bakayım. Acıma yok. Devam.
Baba Kartal mesaiye başladı.
Evet. Kaleyi buldu mu vur oğlum. Öyle kendi kalene doğru gitme fazla.
Senin bir laf var ya baba. O kaleyi gördü mü çakacaksın.
Evet.
Ne dedi?
Kaleyi buldum çakacaksın.
Aynen çakacaksın.
Evet. Evet.
Babamız bu.
Böyle her düşen yatıyor ya. Her düşen
Baba Icardi hakkında ne düşünüyorsun?
çok
Valla dün gene
aynı benim taktik.
adam vuruyor direkt.
Yakaladı mı çakıyor.
Atıyor. Atıyor direkt. Affetmiyor değil mi?
Yani öyle sağa çevireyim, sola çevireyim yok. Ceza sahasında bulduğumu çakacaksın. Ama son dün ikinci gol hakikat bayağı da böyle bir gol olmaz yani.
Ama kaleci bile beklemiyordu baba yani.
Kaleci
Bu arada o gol şansı 0.02'miş arkadaşlar. Yani %98 gol olma ihtimali yokmuş.
evet. Evet, ben de o yüzden yani o kadar yani gerçekten hadi
İnanılmaz bir vuruş yaptı yani. İnanılmaz bir vuruş yaptı. Adana Demirspor'da
maça hazırlanmış seyirci ama bakalım.
valla Adana Demirspor'da güzel taraftarlar da full şeyli.
Evet. Evet, evet.
Beşiktaş taraftarı da orada.
Evet.
Beşiktaş taraftarı da orada.
Evet. Güzelliğin hepsini alkışlamak lazım.
Evet.
Evet, ben güzelliklerin hepsini alkışlarım.
Aynen. Koreografi de yapmışlar. Onu biz izleyemedik.
Evet. Ama bu biraz yani Beşiktaş'tan anımsamış olabilirler yani. Biliyorsun bu Beşiktaş her zaman her daim bunu yapıyor.
Baba Şenol Güneş hakkında ne düşünüyorsun? Biliyorsun 2016-2017 2 sene boyunca Beşiktaş'ı şampiyon etti. Yani bu büyük başarı. Farklı olabilir miydi?
Nasıl diyeyim? Yani şimdi şöyle düşüneyim. Bildiğinden çalışmak daha mantıklı.
Değil mi?
Mesela bir yani şöyle örnek vereyim.
Birbirini tanıyan insanlarla bir de.
Tanımadığın bir insanla komşuluk bile zor olur. Ama tanıdığın komşuyla yıllarca ona güvenirsin.
Değil mi?
Yaşamı devam edersin. Aynı şekilde yani bir nasıl mesela evet.
Tanıdığın da olması her zaman iyi. Bak Galatasaray baba örnek mesela. Ya Okan Buruk yabancı değil.
Evet.
Hem Türk ligi biliyor.
Evet.
Dilleri de var İtalyanca.
Evet.
Ay.
Bizde mi değil? Eyvah eyvah.
Abo. Adana Demir geliyor.
Evet, Adana Demir.
Aha.
Vurdurma. Vurdurma. Vurdurma.
Lan salak şuna versene lan.
Aferin.
Yayda bomboştan adam. Bakarız ya. Aha.
Hadi. Çek lan.
Aha.
Çek lan.
Kaleci var, ayağıyla son anda dokundu. Son anda dokundu. Bir şey söyleyeyim baba, Adana Demir yani tehlikeli yani, daha şu an kötü başladı ama etkili ayakları var.
Tehlikeli ataklar yapabiliyor. Evet.
Ben sana size diyeyim ama Beşiktaş'ın da var.
Var. Var.
Beşiktaş'ın da var. Ama Beşiktaş da kötü. Şu an iki takım daha çok. Rozier kötü, Beşiktaş kötü, Adana da kötü.
Ver.
Evet, Beşiktaş geliyor.
Hadi oğlum. Hadi.
Vurur. Vurur.
Ver. Vur lan.
Offside'da.
Kim offside'da? O mu vuramadı?
Gedson offside'da, o yüzden hareket. Aa.
Onu alır o.
Çok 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 açıldı.
Alır alır alır.
Ay ay.
Vurdurma. Vurdurma.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi yatırdı.
Yatırdı da bir metre daha gitseydi.
Ay yatırdı.
Evet.
Yanına verebilir miydi acaba?
Ayda.
Acı.
Ya hacı mısın, Ahmet misin, Avuç musun, nesin ya?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oo, ne güzel lan. Herkes aynı giymiş. Çok güzel.
Tişört evet.
Adana Demirspor. Vallahi helal olsun. Bu taraftarda güzel görüntü veriyor ya. Bu arada babam arkadaşlar, Baba Kartal yazısı vardı. Onu giymeyi daha çok seviyordu ama bu tişörtü daha çok beğendi. Şu an ben görüyorum. Bütün Beşiktaşlar 120. yıl tişörtünü giyiyor. Ama ben de hani Galatasaraylıyım ama tişört gerçekten güzel yani. Bayağı hoş duruyor.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol oğlum benim.
Siyah.
Sağ ol.
Vur. Ay.
Vurdurma!
Vur.
Vurdurma! Ya kaçıncı vuruyor adamlar ya?
Bu baba Beşiktaş'ın ikinci olma hevesi yok gibi ha. Ben
Ben ikinci yarıda söylerim sana.
ay iyi top ama aha.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Belhanda, Yunus Belhanda.
Al işte böyle. Böyle Allah yani.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kaşınıyordu bak.
Evet.
Beşiktaş kaşınıyordu. Kaç defa geldi? 3 geldi, 4 geldi.
Ama olsun. Biz
Takla yattı Belhanda. Seviniyor böyle. Yunus Belhanda. Ben Belhanda'yı severim. Bizim eski oyuncumuz.
kendi şeyimizden şey verdik, gol pası verdik. Bak.
Taştan yediniz ha baba.
Taştı bak. Bizimkini bak. Bizimki verdi pası ayağına. Bak.
Evet evet.
Değmese yani tek top olduğu için gol yedik biz.
Evet.
Bak yani.
Tekte güzel vurmuş ama yerden. Mert de ama kapattı, köşeden yemiş. Baba Mert'in hatası var burada. Mert'e nazar değdirdik. <laughs> Yunus Belhanda takla yattı.
Biz atarız baba.
Yalnız şu oyunda baba çok zor, ben diyeyim sana. Şu an şu oyunda çok zor.
Dur bak.
Adana Demir valla şu an daha iyi oynuyor.
Adana Demirspor'un ilk isabetli şutu
İlk başlarda
Atacağız.
ve gol.
kötüydü. Küçük küçük toparlamaya başladı.
Bu golü hediye ettik biz. Biz biliyorsun biz hediye ettik bu golü.
Evet, hediye oldu aynen.
Aboubakar'la bayağı oynuyor. Hadi oğlum Aboubakar atarsın sen. Hadi oğlum.
Masuaku.
Olmaz ya. Allah
Gedson. Ya
Dedi
aşkına ya.
kimse bir Torreira değil ki baba.
Belhanda.
Bir Lucas Torreira, atom karınca değil ki atom karınca.
Şakiri. İsmail.
He. He.
Kimse o değil.
Pasta hata.
Bir maçlık olur o derbide kendini göstermek için.
Masuaku. Gedson Fernandes. Belhanda
Biz bu Adana Demirspor'u yeneriz. Bak ciddi söylüyorum.
gol atan isimdir.
Şunların şu anki yaptığı şeylerden dolayı
1-0 yaptı skoru.
Yalnız baba artık hani golü arayacaksınız.
biz
Çok açık vereceksiniz.
Omar Colley.
Adana Demir'de de çok hızlı adamlar var.
Yerden Aboubakar.
bununla anlaşmış.
Çok etkili olur ben sana
Gedson
Bununla anlaşmış.
diyeyim.
Fernandes.
Çok etkili olur ben sana diyeyim.
İlk yarı bir, ikinci yarı. İlk yarı bir, ikinci yarı iki.
Bir pas.
Hadi oğlum.
Kontrol.
Gedson çıkar baba ilk yarı. İkinci yarı.
Allah'ım ya.
Burak Bakkan'a itirazı var Yusuf'un.
Çok kötü oynuyor.
Hayatım sen de Adana Demirspor gibi maviler giymişsin. Yani he?
Ha, öyle mi olmuş?
Aa, aynı giy. Aa aynen.
Ya.
Annem de geldi arkadaşlar.
Biz Galatasaraylıyız ya ondan canım.
Yani bana inat mı oldu bu?
Yok canım.
He?
Belhanda.
Biz Galatasaraylıyız ya o yüzden.
En fazla gol katkı
Kombi.
Hayır yani mavi tribünler mavi
sağladı. Süper Lig sezonunu geçiriyor. 11 gol 7 asist.
Evet bir şey söyleyeceğim.
bilmeyerek yaptın ama.
Aynı giymişler bu arada.
Karşı karşı ancak gol atamadığını sezonun başındaydı
Annem de yemin ederim söylemedim arkadaşlar.
Evet.
Beşiktaş.
Normal spontane giymiş annem.
Gol atmayı başardı.
Şu an Adana Demirspor taraftarıyla aynı giymiş.
He. Şimdi hanım geldi mi biz gol atarız.
1-0 öne geçirdi.
Ama ben canım markete iniyorum. O yüzden size iyi seyirler diliyorum.
Tamam.
Teşekkürler.
Savunma arkasında Belhanda.
Ay!
Çok şık Fatih
Vurdurma! Aferin.
Oo!
Yani bu pozisyonları aramasın Adana Demirspor yani, anladın mı? Ha ilk yarı
Belhanda'dan nefis
Hayır aramasında çok
böyle bir
çok şık bir
arayacağı çok pozisyon var ben diyeyim.
yani evet yani. Bir şey söyleyeyim mi? Bu maçta kırmızı karta çıkacak.
Çıkar çıkar.
Hadi hadi ver ver.
Rosier boş sahada. Bıraktı ona. Dört geldi Beşiktaş'ta.
Rozier mi?
Orta geldi.
Gol!
Aboubakar dışarıya. Vincent Aboubakar. Pasla gönderdi.
Aa!
Lan!
Kafa boş kaldı.
Vur!
Gol pozisyonu Ertaç elinden kaçırdı. İkinci pozisyon topun sahibi. Aboubakar geldi. Cenk geldi. Gol gelmedi.
Penaltı var mı baba?
Bakacağız.
Beşiktaş'ın golü yaklaştı. Ertaç ikinci
Ayağı suratına geliyor galiba.
Evet.
hamle topun sahibi oluyor.
Penaltı. Oo.
Oo.
Bu penaltı.
Bence de penaltı.
Rodriguez
Kırmızı kart olabilir.
sakatlandığı an Rodriguez olan eşleşmesinde pozisyonlar değil.
Ya ayağın kafa şeyinde ne iş var abi? He? Ne oldu şimdi?
Adana Demirspor'a
Bu ne lan?
Ya böyle bir şey yok ya.
karşı gol yok.
He?
Daha önce 32 farklı takım karşısında gol bulan Burak Yılmaz'dı.
Abi bizim buradan görmediğimiz başka bir şey gördük biz, ben anlamadım. Ya topu Adana Demirspor oyuncu mu? Ya bir daha bakalım abi. Bir daha ben bir daha izlemek istiyorum ya.
Bu istatistiğe ortak olacak.
Evet.
Oğlum adamın ayağı Cenk'in kafasına değiyor ya.
Şerif Ndiaye'nin bir sakatlığı var bu kez.
Adamın topa...
Çıkarın ya, kaç defadır yerde yatıktır bu ya.
Salih yine oyun alanı.
Ya.
Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Hani dersiniz belki babam Beşiktaşlı onunla böyle pozisyonu o yüzden öyle diyorsun falan ama alakası bile yok.
6 dakika duraklama.
Yani pozisyonu gördük yani. Objektif olan adam o pozisyonun penaltı olduğunu söyler.
Şimdi bu pozisyon hadi içeride olma dışarıda olsa yine kart gösterir oğlum.
6 geldi.
Baba bir şey vermedi. Kartı geç bir şey vermedi ya.
Evet.
Bence faul var orada.
Faul var oğlum orada.
Mustafa Kürşat Filiz ilk saniyeleri.
Ya bence orada faul var arkadaşlar ya. Bence penaltı.
Nathan Redmond.
Çünkü uzun top geliyor.
Beşiktaşlı taraftarlar.
Hayır tamam da oğlum.
Anlatayım baba, anlatayım.
Tamam güzel söylüyorsun da.
Uzun top geliyor.
Hani o vardakinden ne iş yapar oradakinden?
Gedson Fernandes. Nathan Redmond.
He?
Baba kötü diyor zaten hakemler.
Nathan Redmond.
Hakemler berbat ki.
Rakiplerinden önüne Redmond çalımlarla gitti.
Ay!
Nathan Redmond çalımını attı.
Ay!
Verin!
Şut yaptı.
Gol!
Gol pozisyonu Morata karşılıyor.
Vurun! Vur! Vurun!
Şut Rozi'den sonra müdahale.
Vur lan!
Bir karambol daha.
Lan senin canın almasın be!
Müdahaleler geldi.
Oğlum Redmond neler yaptı neler.
Müthiş bir karambol. Müthiş bir karambol. İtirazlar var. İtirazlar var.
Yine var bir şey.
Redmond'a bak. Baba ne gitti baba?
Redmond çeken top bir kez daha Rose.
El var orada, el var, el var, el var.
Ardından kollar havada,
Dur bakayım.
Bak.
eller havada, itirazlar var
Bak.
Bekle bekle.
Adana'da.
Şimdi burada bak vuracak ya.
Köşeye gönderini gösteriyor Mustafa Kürşat Deniz.
Şu. Şu.
Bence doğal konum baba. Bence bir şey yok orada ya.
İşte yaşananlar.
Lan doğalı mualı bak, bak şimdi bak. Karan.
Yerden dönerek geliyor eline baba.
Pape Ndiaye, Redmond'un çalımları.
Hah bak buradan daha yakın. Ya Redmond da ne gitti yalnız ha. Burada bir şey yok.
Redmond'un içeri gönderdiği top ve kare önündeki bu kalabalıkta, bu karambolde
Burada da yok. Bak. Bence bir şey yok baba. Doğal konum ne yapsın adam orada? Çünkü yerden top dönerek eline geliyor.
Ayağından şimdi hayır hayır hayır.
Yerden sekiyor.
Kendi ayağından vuruyor, eline geliyor.
İşte kendi ayağından sekiyor.
şu anda
Çocuk topu vuracak.
Mustafa Kürşat Filiz köşe vuruşunu kullanılsın dedi.
Hani adam çocuk topu böyle mi vursun? Hani böyle vuramaz ki. Bence bir şey yok. Ama ilk pozisyon penaltıydı.
Ha, evet tamam.
Üstündeydi.
İlk pozisyon penaltıydı.
Köşe vuruşu.
Zaten iyi niyetinden oyuncunu şuradan anlayabilirsin.
Evet.
O olduktan sonra ayağından sekip elinden sonra hemen böyle yapıyor. Anladın mı?
Evet o karambolde.
45 artı 4'e girdik.
İstemeyerek oldu yani. Bak el açık. Bir şey demiyorum.
Uzatmalarda oldu. Hacı Ahmetoviç Aboubakar'a bıraktı.
Ters lan ters bomboş.
Hadi oğlum ya, hadi ya.
Gönderdi ceza sahasına. Aboubakar sol ayakta.
Gol! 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 Amına koydum yerinde. İllere böyle olacak ya. Hayret bir şey ya.
Süper bir gol. Süper bir gol.
O olmadı bu olmadı. Helal lan sana.
Dışarı yakından uzaktan atıyor.
Abu Bakar.
Adana'da yine sahne alıyor. Vincent Aboubakar.
Olacak.
Yalnız dedim ki bak ters bomboş.
Sezonun sonu yaklaşıyor ama ayağını kalsan hiç ama hiç çekmiyor.
Evet.
Ters bomboş. Ya var ya.
Gol yine Aboubakar.
Ya işte hani bak ceza sahanın içinde aynı bak biz de aynı golü
Aga yani ligde
Hacı Ahmetoviç'ten müthiş bir asist.
yedik. Top bak durmadan vuruyor yani, anladın mı demek istediğimi?
Süper bir pas.
durmadan vurdu.
Alkışlıyorum.
Önce baktı. Önce geçti, tasarladı.
Çok iyi gol. Abi ligin en iyi forvetleri.
Evet.
Icardi, Aboubakar.
Aboubakar golü atar.
Metrelerce uzaktan.
Evet.
Aboubakar. O da bitiriciliğini göster. 10 maç, 11 gol.
O verilmeyen penaltıya ait oldu işte. Anladın mı?
Evet.
Bu adalet bu. Adalet.
Arkadaşlar Beşiktaş şu an ivmeyi aldı, ben size diyeyim.
Duraklamadan sonra tempo yükseldi. Beşiktaş tehlikeli geldi.
Heh.
Ulan hep maçlar böyle oluyor, ben anlamadım ya. Maça iyi başlayan Beşiktaş olmuyor.
Bir birlik eşitlik var. Belhanda,
Karşı takım oluyor.
Orada haksızlık. Hadi ikinci pozisyon ben penaltı demiyorum.
Aboubakar.
Hani ayaktan gelen hep penaltı değil. Ama
Yalnız bu bir şey değil mi? Gol vuruşu mükemmel. Bak daha yere düşmeden harika vurdu.
Kale arkasında
Bence ikinci yarı var ya.
Çok kritik.
İkinci yarı arkadaşlar bizi müthiş bir maç bekliyor. Ben size diyeyim.
Belhanda da gelmişti.
Bitirdi.
Mustafa Kürşat
Hayret ya.
Arkadaşlar ilk yarı 1-1.
ilk yarı bitirdi.
Bak 2 ve 2 doğru söylüyor.
İlk yarıyı bitirdi.
2 bak 2 uzattım diyor.
İlk yarıda 1-1'lik eşitlik var.
2 oyun verdikten sonra 2 uzattım diyor. Arkadaşlar Adana Demirspor 1, Beşiktaş 1.
Temposu yüksek.
Bizi ikinci yarı mükemmel bir maç bekliyor. Ben öyle tahmin ediyorum.
11'lik 2-1.
Baba ne diyorsun ufak?
İlk 45 dakikalık bölüm artı 8'de var.
Yani
İlk baş çok çok kötü başladı Beşiktaş.
evet yani moral bozuldu diye biz gol atacağız yani.
Durum 1-1.
Biz gol atacağız.
Adana'da ilk yarıda.
Yani atarız.
İkinci yarı umutlu bakıyorsun.
Zaten ikinci yarı biliyorsun 45'ten sonra başladı bizim ataklar.
Belhanda bu
Evet.
İkinci yarı biz vitese bağlarız.
sezon 11. golünü attı.
Arkadaşlar ikinci yarıda görüşmek üzere. Bu arada beğenelim, abone atalım, yorum atalım.
Aboubakar da 11 maçtı.
Abone atmayalım, abone olalım.
İki takımı.
Evet arkadaşlar
Evet.
Gedson Fernandes.
ikinci yarı başladı. İkinci yarıdayız.
Gedson Fernandes çalımı attı.
Beşiktaş ata buldu.
Gol!
Gedson! Gedson Fernandes!
Gol, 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 gol! Gol!
Harika bir gol attı Gedson. Adana'da Gedson Fernandes'in imzası var
Çek!
Çak baba çak.
golde. İkinci yarı çok hızlı başlıyor Beşiktaş.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı dedim. Başlar başlamaz Beşiktaş golü buldu ya.
Çok hızlı giriyor ikinci yarıya siyah beyazlar. Gedson Fernandes çalımı attı.
Başlar başlamaz golü buldu ya.
Kaleye baktı. Çaprazdan golünü attı.
İşte bu! Bu! Neredediniz ilk yarı? Neredediniz ya?
Beşiktaş öne geçiyor.
Çok güzel vurdu baba.
Evet.
Adana Demirspor deplasmanında
Oo.
Çok iyi gol.
Gedson Fernandes.
Defansın kafasından görememiş topu.
Evet evet. Hayır.
Harika. Harika.
Bu sezon ilk gol ama süper bir gol.
Ulan Gedson'u ilk yarıda berbat dedik. Kötü dedik. Adam mahcup etti la beni.
Devam, devam, devam.
İkinci yarı golle başlıyor.
Daha atacağız, atacağız, atacağız.
Şenol Güneş belli baba. İlk yarı kulakları çekmiş.
Ne gerek var? Ne gerek var ya?
Şokiris geldi hemen ortaya. Yedek oyuncular da araya girmeye çalışıyor.
Ne gerek var ya? Ya ne gerek var Salih?
Ndiaye de olaylara şu anda dahil oldu.
Hayret bir şey ya.
Baba maç şu an var ya mükemmel olacak. Ben vallahi
Evet, evet.
Sarı kartı elinde Mustafa Kürşat Kilis'in.
abi dün 2-0 kazandık. Biz şampiyonluğa gidiyoruz.
Evet.
Ben rahatım.
Biz kazanalım.
Arkada öyle izliyorum.
Biz kazanalım.
Salih.
Daha 2-2 olmaz.
İlk yarıda 1-1'lik eşitlik ikinci yarının 43.
Yani ikinciyi biz üçüncü attan sonra atabilirler.
saniyesinde.
O ittirdi.
Koli Şerif mücadelesi.
Gol.
Karşılaşmanın hakemi sarı kart ile geldi.
Sarı bence kırmızı da olabilir ha.
Koli sarı kart.
Bence kırmızı olabilir. Son adam bak.
Son adam evet.
Şimdi eğer sarıyı...
Baba ben burada... Aha gelecek maç çok.
Sarı kart.
Ben baba böyle gördüm. İttirdi adamı ya.
Evet.
Belhanda yaklaştı ona.
Yusuf da hareketli orada da.
Yusuf gidiyor.
Çok çok.
Süratlendi yine. Yaptı ortayı.
Ay!
Ay!
Şerif Ndiaye dokunamadı topa.
Allah. Tartışılır ama bir şey olsa hareketlenirdi yani.
Köşe vuruşu kararı. Karar Şerif
Evet.
Anladın mı?
Ndiaye.
Yusuf hareketli dedik baba.
Yani vay be.
Sezon genelinde kanatları çok fazla kullanmayan adam.
Offside yok. Vurmuş ha, dokunmuş.
Şimdi orta geldi Şerif Ndiaye.
Aman ha. Aman ha!
Atak sürüyor. Badou Ndiaye.
Oh!
Badou Ndiaye. Vuruşu kullanıldı.
Aha.
Ceza sahası sekti. Atak devam etti Ertaç.
Allah.
Çıktı aldı. Maçın Hakemi penaltı noktasını gösterdi.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı noktasını gösterdi.
Kırmızı kart.
Mustafa Kürşat Filiz, İtirazlar var.
Kırmızı kart göster.
İşte pozisyon bu.
Penaltı.
Bayağı değil mi?
Mustafa Kürşat Filiz beyaz noktayı gösterdi.
Penaltı.
Cenk Tosun topu aldı.
Çünkü
Evet, Cenk.
Karar penaltı. Değişik açılar yeniden görüntüde.
baba şey topa Saiss vuruyor.
Ekranlarda Saiss'in yerde kaldığı an.
O geç kaldığı için
Şerif Ndiaye, Roman Saiss ikilisi.
Saiss vuruyor. O Şerif Ndiaye geç kalmayacak. Geç kaldığı için Saiss'in ayağına vuruyor, penaltı.
İtirazlar devam ediyor.
Evet, Beşiktaş penaltı kullanacak şimdi. Topun başında Cenk galiba. Redmond yok, Cenk.
O ilk yarıda kalan bazı şeyler var. Kalıntılar. Yani anladın mı?
Cenk
Vallahi ben rahatım bak. Benim kafamda yastık.
topun başında.
Benim keyfim gıcır.
Evet.
Cenk Tosun bu sezon 13
Hadi oğlum.
Baba
golü var.
Hadi oğlum.
Kartal mutlu olsun.
Hadi oğlum.
72. dakika. Ertaç kalesinde.
Cenk! Hadi oğlum. Tosun Paşa.
İşaret geldi.
Tosun Paşa.
Cenk geliyor.
Vuruyor. Gol! Gol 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 gol.
14. golü bu sezon Beşiktaş'ın Cenk'in.
Cenk'im! Dedim ama Cenk atsın diye.
Siyah beyazlı formayla bir rekoru daha imza atıyor.
Cenk Paşa attı. Maç 3-1.
Daha var. Var.
Kariyerinde stoperlerle karşılaştı.
Daha var.
Abi
32. farklı
Cenk Paşa.
3-3 olsun maç öyle bitsin.
takıma gol attı. Cenk Tosun bu sezon 14.
Cenk Tosun Paşa.
gol.
Evet.
Burak Yılmaz'ın rekorunu egale ediyor.
Yaşam sürdükçe umutlar devam eder.
Cenk Tosun 14 gole ulaştı.
Ha, şampiyonluk için demiyoruz Alpay artık.
Evet.
Yani ikincilik için.
Penaltıda ortaya.
İkincilik içinde doğru.
Evet.
Skor 3-1.
Şampiyon inşallah biziz baba. Son maçımız kaldı. Cumhuriyetimizin 100.
Artık.
yılında Ankara'da şampiyonluk
Cenk Tosun
Ha.
kutlamak ayrı bir anlam.
Bu helal olsun be.
skoru 3-1'e taşıdı.
Helal. Geliyor dördüncü.
Beşiktaş taraftarları mutlu.
Beşiktaş'ım benim.
3-1'in coşkusunu yaşıyor Adana'da.
Biricik sevgilim. Senden başka kimim var benim?
Aboubakar, Gedson, Cenk.
Beşiktaş'ım benim.
Golü atanlar siyah beyazlarda.
Biricik sevgilim. Senden başka kimim var benim? Lay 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 lay. Lay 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 lay. Şu korneri bir izleyelim.
75. dakika.
Baba Kartal mutlu arkadaşlar.
Evet.
Geldi gibi.
Ay ay ay.
Kullanıldı. Saiss yükseldi, dokundu. Aradan
Aman ha, vurdurma.
Ay!
Onyekuru, Onyekuru Acavetovic zamanında
Vurdurma.
Çok bekledi lan o Yokuru.
çok kritik müdahale. Kara kontrol.
Çak lan.
Ensar Aboubakar.
Çak.
Sasna Aboubakar.
Gol gol be.
Bayrak havada.
Aman.
Offside.
Offside.
Offside. Kalecisine Ertaç.
Aha.
Baskı var.
Penaltı.
Yerde kaldı.
Penaltı.
Gedson Fernandes yerde.
Hani?
Oyun sürüyor.
Penaltı oğlum bu ya.
Ne?
Hakem saçmalama ya.
Manyak mı lan bunlar ya?
Şimdi topu alan Badu Ndiaye.
He?
Saçmalıyor şu an.
Adana Demirspor geliyor. Badu Ndiaye.
Şimdi buna var müdahale etmeyecek buna.
Sekti ondan. Saiss.
Neden?
He?
Nathan Redmond Semih önde karşıladı.
Vallahi ben artık futbolda izlemeyeceğim. Böyle bir saçma mı olur ya?
Durun diyor. Durun diyor.
Ya ne diyorsun ya?
Dinliyorum diyor.
Ya sen
Hakem ya seni kendin görmen lazım.
İletişim halindeyim diyor. Mustafa Kürşat Diriz.
Ya abartma ya.
Pozisyon bu. Jetson baskı.
penaltı ya. Kırmızı kart penaltı.
Riskli bir pas. İsmail Ertaç.
Penaltı.
Evet penaltı.
Ya yuh ya.
Şu anda Gedson Fernandes'in yanında.
Yazık ya size.
<laughs>
Vallahi
Hakem
Ya
yazık ya.
işaretini yaptı.
bu da izlenir mi Allah aşkına ya?
Gidiyor. VAR
Ya bunu
He?
monitörünün başına Mustafa Kürşat Diriz.
direkt vermen ya, korkudan veremiyor ya. Bunu direkt vermen lazım ya.
Yani ne yani zaten yani skor etkileyecek bir şey yok ki.
Viyana'daki VAR merkezinden Vincent Aboubakar.
O mu atıyor abi bakın.
Aboubakar.
Kara çocuk. Ben 4'ü atarız dedim. Atarız hadi oğlum.
Aa, hazırlığı yaptı baba.
Topun gerisinde Aboubakar.
Hazırlığı yaptı.
Hadi oğlum.
Ertaç kalesinde.
Bu Adana Demirler harbi sığır ya.
90 artı 5.
Adana Demirler harbi sığır ya.
Yani bu nasıl diyeyim?
Penaltı vuruşu kullanılacak.
Bunların IQ şeyini ölçmek lazım bunların yani.
Rodriguez şişeleri
Ne demek yani ha?
dışarı attı.
İstiyorsan taş atın lan. Ayıp ya.
İşaret geldi.
Aferin be!
Aboubakar. Gol!
Aboubakar!
Vincent
Yavrum benim be!
E sen öyle bir şey atarsan
penaltı
Alnından öperim seni!
adam da cevap verir.
Alnından öperim!
çizgisini bu maçta yapıyor.
Yavrum!
Vincent Aboubakar.
Adam da cevap verir.
Dedim. Aferin!
İşte
Koçum benim!
son dönemde birçok kez görmeye alışık olduğumuz bu penaltı stili.
Aferin!
Gollü geçecek dedik.
Kara çocuk!
Gollü geçecek dedik. Gollü geçiyor. 4-1.
Sizin golcü atar da bizimkini yapmasın ya!
Alexander Umut Meraş.
Harbi Icardi 2 attı.
Ha.
Aboubakar da 2 tane attı.
Evet. Yani evet.
Harbi ligin en iyi 2 forveti arkadaşlar.
Evet.
Icardi.
Evet. Çak.
Öpeyim baba, yapayım.
<laughs>
Icardi de çakar, Aboubakar da çakar.
Umut Meraş Redmond oyundan
Baba Aboubakar çıkıyor.
Abum!
çıkıyor.
Aferin!
Süper Lig'de oynadığı son 6 maçın 3'ünde.
Aferin!
Attığı gollerle Giresunspor, Antalyaspor ve Adana Demirspor.
Alkış hak etti.
Maç bitti.
Maç bitti.
Beşiktaş 4-1 kazanıyor. Adana Demirspor karşısında.
Hakem çok gereksiz uzattı ama Beşiktaş 4-1 kazandığı puanını 74 yaptı arkadaşlar.
Mavi Şimşeklerin
İkincilik şansı
yenilmezlik serisi sona
Ha devam ediyor bizim.
devam ediyor şu an.
Evet.
eriyor. Beşiktaş'ın
Olabilir yani, şey değil.
Ama olma şansımız da var yani.
galibiyet serisi devam ediyor.
Olabilir yani.
Baba ufak bir yorum ne dersen.
Nasıl?
Tebrikler, güzel yendiniz.
Yani yorum biz ilk yarı biraz tutuktuk galiba.
Evet. Çok kötüydü.
İyi
Gedson da kötüydü.
Bir tarafta seri
yani
Golle başladı ikinci yarı.
devam ederken diğer tarafta seri sonu.
evet ikinci yarı ile birlikte yani devre 1-1 bitirmemiz.
Kazanan Beşiktaş 4-1'lik skor.
İkinci yarı daha iyi gol olacağını söylüyordum zaten.
Adana'da Müthiş bir atmosfer altında oynanan maçta.
Tebrik ederiz Beşiktaş'ımızı. Yani
Aldık kazandık diyorsun.
Yüksek tempo, pozisyonlar,
rahat gibi inşallah.
Ben 1-1 olduktan sonra da zaten Beşiktaş ivmeyi aldı dedim ben.
goller.
Belki 1-1 yapmasa belki buralara gelmezdi ama 1-1 yaptı.
Yüksek bir heyecan dozu. Maç sonuna yansıyanlar, akıllarda kalanlar.
1-1 yapınca gaz da girdi içeri.
Evet.
Çıktı. Çıkar çıkmaz gol ligi başladı zaten Gedson'da.
Jetson çok klas bir gol attı. Penaltı ardından Aboubakar.
İkinci oluruz. Siz hani birinciliğin garanti gibi ama biz de inşallah ikinci oluruz.
Jetson ikinci yarıya adeta golle giriş yaptı. Soyunma odasından golle geldi Jetson
İnşallah bizde haftaya son maçımız kaldı.
Evet.
Fernandes.
Cumhuriyetimizin 100. yılında Ankara'da şampiyon olup oradan
43. Saniye. Hacı Ahmet
Biz de o kanatlarımızı açıp devam
Anıtkabir'e yürüyüş inşallah.
Cenk penaltı.
ediyoruz. İkinciyle doğru yürümek istiyoruz.
Ardından
Haftaya şampiyonuz inşallah.
Evet. Evet.
Aboubakar bir gol daha penaltıdan
Cimbom olarak ben de şöyle bir öpeyim.
Evet.
4-1 kazanıyor Beşiktaş.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olalım, yorum atalım, beğenelim.
Bu haftayı da
Cansınız. İyi günler.
Kalpten kalpten seviliyorsunuz.
galibiyetle